Çorbamızın köftesi için gerekli malzemelere bakalım. 1 su bardağı köftelik ince bulgur, yarım su bardağı tarhanamız var, 1 tatlı kaşığı tuzum var, bir de 2 su bardağı kaynamış suyum var. Kısır yapar gibi bulgurumuzu ıslatarak köftemizi yapmaya başlayalım. Kapağını kapatalım. Bulgur şişene kadar bekleyelim arkadaşlar. Evet, bulgurumuz geldi. Gördüğünüz gibi suyunu çekti. Şimdi tarhanamı ekliyorum. Yarım su bardağı. Arkadaşlar tarhanamız domatesli, yoğurtlu olan tarhana. Turuncu zaten renginden de. Diğer tarhanalardan kullanmayın. Şimdi yavaş yavaş yoğurmaya başlıyorum. Suyum var arkadaşlar biraz. Onu hani kuru hissedersem o yüzden kullanacağım. Elimi ıslatıp ya da hamurumu böyle böyle yoğurmaya başlayalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi iyice katılaştı. Kıvam aldı. Şimdi bakın şöyle bir deneyelim bakalım. Gördüğünüz gibi şekil alıyor gayet. Bu kıvam iyi arkadaşlar. Bu zamana kadar yoğuruyoruz. Şimdi köfte yapımına geçebiliriz. Evet, şimdi bir tepsimizin üzerine hafif un serpiyoruz ve köftelerimizi yapmaya başlıyoruz. Suyum var arkadaşlar yanda. Elim böyle toparlandıkça misket büyüklüğünde köfteler elde ediyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar olabildiğince küçük yapmaya çalışalım. Ben gibi ikişerli de yapabilirsiniz daha pratik olması açısından. Böyle elinizin iki tarafına koyarak yuvarlayarak ikişerli üçerli yapabilirsiniz. Bu aşaması biraz uzun sürüyor. O yüzden sıkılabilirsiniz. Belki çorbanın adı da bu yüzden sıkıcak çorbasıdır. Elinize yapıştıkça bu arada suyla ıslatın elinizin ortasını. Öyle devam edin çünkü yapışıyor gitgide.
Arkadaşlar çorbamızın köftelerini yaptım, gördüğünüz gibi unladım. Şimdi çorbamın diğer malzemelerine bakabiliriz. Evet arkadaşlar, bir adet orta boy küp küp doğradım yemeklik soğanım var. Bir diş sarımsak doğradım minik minik, o var. 3 yemek kaşığı kadar zeytinyağım var. Yarım yemek kaşığı domates salçam, yarım yemek kaşığı biber salçam. Burada da tuz, nane, kekik, toz biber, karabiber var arkadaşlar. O zaman tenceremizi ocağa alarak çorbamızı yapmaya başlayalım. Evet, tenceremizi ocağa aldım. Altını yaktım. Şimdi yağımı ekliyorum. Yağımın üzerine soğanımı ekliyorum. Ve hafif pembeleşene kadar kavuruyorum. Evet, soğanlarımız kavruldu. Şimdi sarımsağımızı üzerine ekleyelim. Sarımsağımızı da ekledik. Domates salçamızı, biber salçamızı ekleyelim ve kavurmaya devam edelim. Evet, salçamız da kavruldu. Çok da aşırı kavurmayın, salça yanmasın, kötü gözükür. Şimdi 8 su bardağı kaynamış suyumuzu yavaşça ekleyelim. Evet, suyumuzu da ekledik. Şimdi baharatlarımızı ekleyelim tuzumuzla beraber. Ve biraz kaynamayı bırakalım. Evet, ben bir su bardağı da tavuk suyu ekliyorum. Kemik suyu ya da et suyu da olabilir. Eğer yoksa evinizde bulyon da kullanabilirsiniz. Ama ben çorbalarımda kesinlikle tavuk suyu, et suyu ya da kemik suyundan birini kullanıyorum. Kesinlikle daha güzel oluyor. Daha güzel lezzet veriyor. Evet, gördüğünüz gibi kaynadı. Şimdi bu aşamada köftelerimizi ekleyeceğiz. Bir karıştıralım şöyle. Evet. Yavaş yavaş ekleyelim. İkişer üçer tane böyle. Bu aşamada biraz sabırlı olalım. Böyle yavaş yavaş ekleyelim ki birbirine yapışmasın. Ve arkadaşlar bu çorbayı yaparken böyle geniş tabanlı bir tencere tercih edin. Normal çorba tencerelerine nazaran köfteler birbirine yapışmasın. Köftemizin hepsini böyle şekilde ekliyoruz.
Evet, köftelerimin hepsini ben kattım. Yalnız kesinlikle bu aşamada karıştırmayın. Biraz böyle 5-7 dakika falan pişsin. Ondan sonra karıştıralım. Altını kısıyoruz zaten. Yoksa köftelerimiz dağılır, yapışır arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Çorbam pişti. Şöyle sizin için de gösteriyorum. Gördüğünüz gibi hiçbir şekilde köftelerim dağılmadı. Gayet güzel oldu. Yoğunlaştı. Bu bekledikçe birazcık daha yoğunlaşıyor. Bilginiz olsun. Kanalıma abone olmadıysanız abone olmayı ve beğen butonuna basmayı unutmayın. Servise alabiliriz artık çorbamızı. Üzerine sarımsaklı yoğurt ve tereyağı yakacağım arkadaşlar. Gerçekten çok yakışıyor sarımsaklı yoğurt ve tereyağı. Bunu da yaparsanız çok güzel olur. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi çorbam servise hazır. Sizler için şöyle karıştırıyorum. Şöyle tanelerini de göstereyim. Köftelerimiz gördüğünüz gibi hiç birbirine yapışmadı. Gayet güzel pişti. Eğer siz de bizler gibi ne yapsam diye düşünüyorsanız farklı çorba, sıkıcak çorbası gerçekten çok güzel bir çorba. Deneyebilirsiniz kesinlikle. Hala kanalıma abone olmadıysanız abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Başka tariflerde görüşmek üzere.